Sayın Cumhurbaşkanım, size önce takdirlerimi ve şükranlarımı arz ederim. Allah'ın üstün vasıflarla donattığı ve çok az insanda bulunan sizdeki azim, hırs ve bilgelik her kula nasip olmuyor. Sayenizde huzurluyuz, mutluyuz ve karnımız doyuyor hamdolsun. Affınıza sığınarak şu cümleleri de arz etmek istiyorum efendim. Eğer siz siyasetçi olarak ülkenin başında olmasaydınız da akademisyen veya bir bilim adamı olsaydınız Nobel ödüllerinin tamamını alırdınız. Sadece ekonomi ödülünü alamazdınız. Ama üzülmeyin. Bu sizin iyi bir ekonomist olmadığınızdan veya hak etmediğinizden değil. Nobel'in ekonomi dalında ödülü yokmuş. Allah size uzun ömür versin. Kem gözlerden saklasın. Bizans oyunlarından korusun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Saygılarımla arz ederim efendim.